Merhabalar, seri bir bölüm yetmiş üç Dairesel hız soruları, dairesel hız problemleri nasıl çözülür, nasıl yapılır? Beraber bakalım ve soru bir diyelim. Hızları dakikada yirmi metre ve on beş metre olan iki hareketli şekildeki gibi dairesel bir pistte aynı anda birbirlerine doğru harekete başladıktan dört dakika sonra karşılaşıyorlar. Bu iki hareketli aynı noktadan aynı anda aynı yönde hareket etmiş olsalardı ilk kez kaç dakika sonra yan yana gelirlerdi? Öncelikle bulmamız gereken bu pistin tamamı. Bu pistin tamamına biz x dersek ve bu araçlar birbirine doğru hareket ettikleri için hızları toplanır. on beş artı yirmi deriz. dört dakika sonra karşılaştıkları için buradan süremiz de dört olur. X eşittir on beş artı yirmi otuz beş. otuz beş çarpı dörtten bu pistin tamamı yüz kırk metre olarak çıkar. Bize sorulan bu iki hareketli aynı anda aynı noktadan aynı yönde hareket etmiş olsalardı ilk kez kaç dakika sonra yan yana gelirlerdi? Hızlı olan hareketlinin yavaş olan hareketliyi yakalaması için alması gereken mesafe bu pistin tamamıdır. Neden? Çünkü bunlar aynı noktadan başladılar. Biz bu pistin tamamını yüz kırk olarak bulmuştuk ve aynı yönde hareket ettikleri için hızları farkı alınır. yirmi eksi on beş deriz ve süremiz soruyor bize. Süremiz de t olsun. yüz kırk eşittir yirmi eksi on beş beş çıkar. beş çarpı t çıktı. Her iki tarafı beşe böldüğümüz zaman t buradan yüz kırk bölü beşten yirmi sekiz olarak çıkar ve bizim cevabımız da Denizli olur. Soru iki. Hızları kırk metre bölü dakika ve otuz metre bölü dakika olan iki hareketli aynı anda ve ters yönde harekete başladıktan beş dakika sonra ilk kez karşılaşıyorlar. Bu hareketler ikinci kez B noktasında karşılaşıyorlar. Buna göre A ile B arası kısa mesafe kaç metredir? Bu pistin uzunluğunun tamamına biz x dersek bu hareketler birbirine doğru hareket ettikleri için hızları toplanır. kırk artı otuz deriz ve beş dakika sonra ilk kez karşılaştıkları için buradan geçen süre t ise beş olur. X ise buradan kırk artı otuz yetmiş, yetmiş çarpı beşten ise üç yüz elli metre olarak çıkar. Biz burada pistin tamamını üç yüz elli metre olarak bulduk. Bu iki hareketli aynı noktadan başladılar ve ilk kez beş dakika sonra karşılaştılar. İkinci kez karşılaşmaları ise yine beş dakika sonra olacak ve toplam on dakika sonra ikinci kez karşılaşmış olacaklar. Ve on dakika sonra hızı dakikada otuz metre olan hareketlinin aldığı yol A dersek otuz çarpı ondan üç yüz olarak çıkacak. Hızı dakikada otuz metre olan araç on dakikada, yani ikinci karşılaşmada toplam üç yüz metre yol almış oldu ve aldığı yol da B noktasında olur. Bu aldığı yol üç yüz metre ise eğer, pistin tamamı da üç yüz elli metreydi. Demek ki A ile B arası elli metre olur. Bizim cevabımız da Bursa çıkar. Soru üç ile devam ediyoruz. A B çaplı dairesel bir pistte hızları üç V ve beş V olan hareketlerden biri A noktasında, diğeri B noktasındadır. Aynı anda ve ters yönde harekete başladıktan beş dakika sonra ilk kez karşılaşıyorlar. Eğer bu iki araç aynı anda ve aynı yönde hareket etmiş olsalardı ilk kez kaç dakika sonra yan yana gelirlerdi? Aracımızın bir tanesi hızı üç V olan A'da olsun. Hızı beş V olan ise B'de olsun. Önce aynı anda ve ters yönde harekete başladıktan beş dakika sonra ilk kez karşılaşıyorlar demiş soruda. Biz bu A B yolunun tamamına X dersek bu hareketler birbirine doğru hareket ettikleri için hızlar toplanır ve beş dakika geçmişti çarpı beş diyoruz. Bu şekilde biz A B yolunu yani X'i bulmuş oluruz. X eşittir beş V artı üç V sekiz V çarpı beşten X kırk V olarak çıkar. Bize sorulan ise eğer bu iki araç aynı anda ve aynı yönde hareket etmiş olsalardı ilk kez kaç dakika sonra yan yana gelirlerdi? Bu araçlar şimdi aynı yönde hareket edecekler. Hızı beş V olan, fazla olan üç V'yi yakalaması için kapatması gereken mesafe biraz önce bulmuş olduğumuz kırk V'dir. Bu kırk V'yi hız farkı ile kapatması gerekiyor. Bu yüzden bu kırk V'yi ve aynı yönde hareket ettikleri için farkını alıyoruz. beş V eksi üç V diyoruz. Çarpı diyoruz. Kaç dakika sonra yan yana gelirler demişti. Bu yüzden T diyoruz. kırk V eşittir. beş V'den üç V çıktığı zaman iki V kalır. iki V çarpı T deriz. Buradan V'ler gider. kırk eşittir iki T'ye. Her iki tarafı ikiye böldüğümüz zaman T buradan yirmi olarak çıkar ve cevabımız Denizli olur. Soru dört ile devam ediyoruz. Çevresi iki yüz kırk metre olan dairesel bir pistte A ve B noktalarında bulunan hareketlerin hızları on beş metre bölü saniye ve on iki metre bölü saniyedir. Hareketliler aynı anda aynı yönde harekete başladıktan kaç saniye sonra ikinci kez yan yana gelirler? Bu araçların birinci kez yan yana gelmeleri için hızı fazla olan hareketlinin hızı yavaş olan hareketliyi ilk kez yakalaması için, ilk kez yan yana olmaları için kapatılması gereken mesafe A ile B arasıdır. İkinci kez karşılaşmaları için, ikinci kez yan yana gelmeleri için kapatılması gereken mesafe ise bu pistin tamamıdır. Biz önce A ile B arasındaki uzaklığı bulalım ve bu uzaklığa x diyelim. Bu x'i de orantı yardımıyla bulabiliriz. üç yüz altmış dereceye iki yüz kırk metre düşerse eğer doksan dereceye kaç metre düşer diyoruz ve x dersek üç yüz altmışın dörde bölünmüş hali, iki yüz kırkın dörde bölünmüş hali de yani x de buradan altmış olarak çıkar. İlk kez karşılaşmaları için kapatılması gereken mesafeyi biz altmış olarak bulduk. Bu araçlar yan yana geldiler. Aynı noktaya geldiler. İlk kez karşılaştılar. Ondan sonra ikinci kez karşılaşmaları için kapatılması gereken mesafede bu pistin tamamı yani iki yüz kırk metredir. Ve bu mesafeyi de hız farkı ile kapatması gerekiyor. Bu yüzden aynı yönde hareket ettikleri için de hızları farkını alıyoruz. on beş eksi on iki diyoruz. Bize geçen süre sorulmuştu. Geçen süreye de T dersek ve bu işlemi yaptığımız zaman cevabını da bulmuş oluruz. altmış artı iki yüz kırk üç yüz çıkar. on beş eksi on iki üç çıkar. üç çarpı T deriz. Her iki tarafı biz üçe böldüğümüz zaman T buradan yüz olarak çıkar ve cevabımız Ceyhan olur. Soru beş. Hızları beş V ve altı V olan iki araç A noktasından aynı anda ve ters yönde harekete başladıktan sonra B noktasında karşılaşıyorlar. A B arası uzun mesafe yüz elli metre olduğuna göre pistin tamamı kaç metredir? Hızı fazla olan daha fazla yol alacağından dolayı B noktamız burada olsun. Yani hızı yavaş olana daha yakın olacak. Bize A B arası uzun mesafenin yüz elli metre olduğu verilmiş. Yani bu tırtıkladığımız uzunluk yüz elli metre. A B arası kısa mesafede X olsun. Ve bu iki araç aynı anda hareket ettikten sonra T süre sonra B'de olsunlar. Hızlı olan araç yüz elli metre yolu altı V hız ile T sürede alıyor. Her iki tarafı altıya böldüğümüz zaman yüz elli bölü altıdan yirmi beş çıkar ve V çarpı T buradan yirmi beş olarak çıkar. Hızı beş V olan araç ise X yolunu beş V hızla T sürede alacak ve biz V T'yi yirmi beş olarak bulmuştuk. X buradan beş çarpı yirmi beşten yüz yirmi beş olarak çıkar. Biz X uzunluğunu da yüz yirmi beş olarak bulduk. Bize sorulan neydi? Pistin tamamı kaç metre? yüz elli artı yüz yirmi beşten iki yüz yetmiş beş olarak çıkar ve cevabımız Bursa olur. Soru altı ve son soru ile devam ediyoruz. Yukarıdaki dairesel pistin uzunluğu yedi yüz yirmi metredir. Hızları V bir ve otuz iki metre dakika olan iki hareketli aynı anda ters yönde hareket ettiklerinde üçüncü kez kırk üç dakika sonra karşılaşıyorlar. Buna göre V bir kaçtır? Bu araçların Birinci kez karşılaşmaları için almaları gereken mesafe bu tırtıkladığımız mesafe olacak. Ve bu araçlar ilk kez bu A noktasında karşılaşmış olsunlar. Ve birinci karşılaşmada alınan toplam yolu bulalım. Bunu da orantı yardımı ile bulalım. üç yüz altmış dereceye yedi yüz yirmi metre denk gelirse kırk sekiz dereceye kaç metre gelir diyelim. üç yüz altmışın iki katı yedi yüz yirmi, kırk sekizin iki katı da doksan altıdır ve x buradan doksan altı metre olarak çıkar. X doksan altı ise eğer birinci karşılaşmada alınan toplam yol yedi yüz yirmi eksi doksan altıdır. Bu araçlar birinci karşılaşmayı A'da yapmışlardı. İkinci karşılaşmada ise alınan yol, alınması gereken yol pistin tamamı olacak. Ve yine üçüncü karşılaşma için alınması gereken toplam yolumuz yine yedi yüz yirmi metre olacak. Yani üçüncü karşılaşma için alınan toplam yol yedi yüz yirmi eksi doksan altı artı yedi yüz yirmi artı yedi yüz yirmi olacak. Bu hareketler birbirine doğru hareket ettikleri için hızlar toplanır. V bir artı otuz iki diyoruz. Bu üçüncü karşılaşma kırk üç dakika sonra olmuştu. Bu yüzden bizim zamanımız da kırk üç olacak. Şimdi bu işlemleri yapalım. iki bin altmış dört eşittir V bir artı otuz iki çarpı kırk üç. Her iki tarafı kırk üçe bölelim. Buradan V bir artı otuz iki kırk sekiz olarak çıktı. Artı otuz iki eşitliğin sağ tarafına gönderdiğimiz zaman V birin hızı on altı olarak çıkar. Buradan bizim cevabımız da Bursa olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.